Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar kaldırma kuvvetinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi birbirine karışmayan sıvılar varsa, yani bir cisim ne yapıyorsa arada bir yerde dengede kalmışsa. Bir kere ilk yapacağımız yorum şudur arkadaşlar. Cisim iki sıvının arasında bir yerde dengede kalmışsa bu cismin öz kütlesi üstteki sıvının öz kütlesinden büyüktür. Çünkü üstteki sıvıda yüzmüyor, askıda kalmıyor. Üstteki sıvıda ne yapmış aslında? Dibe batmış. Yani bir kere cismin öz kütlesi ne olması lazım? D1'den büyük olması lazım. D2'de de tamamen batmadığı için öz kütlesi de nedir? D2'den küçüktür. Yani arada bir yerde kalan cismin öz kütlesi de o iki sıvının arasında bir yerde de değere eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu iki sıvı da ne yapacak? Bu iki sıvı da bu cisme aslında bir kaldırma kuvveti uygulayacak. Yani alttaki sıvı da ona bir kaldırma kuvveti uyguluyor. Üstteki sıvı da ona bir kaldırma kuvveti uyguluyor. İkisi beraber ancak ne yapabiliyorlar? Bu cismin ağırlığını dengeleyebiliyorlar. Yani sistem dengede ise denge şartı o cisim orada durduğu için toplam kuvvet sıfır olması gerekiyor. Toplam kuvvetin sıfır olması için ne diyebilirim? Şunu diyebilirim. Üstteki sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetiyle alttaki sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetinin toplamı ne olacaktır? Cismin ağırlığına eşit olacaktır. Peki kaldırma kuvvetini yazarken nasıl yazıyorduk? Yer değiştirdiği sıvının ağırlığını eşitliyorduk. Yani ne kadar? V batan çarpı D sıvı diyorduk. Üstteki sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti üstteki sıvıya batan hacim ne kadar? V1 çarpı üstteki sıvının yoğunluğu çarpı G artı alttaki sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti de alttaki sıvıya batan hacim V2 çarpı alttaki sıvının yoğunluğu D2 çarpı G olacak. İşte bu neye eşit olacak? Cismin ağırlığına. Cismin ağırlığını da M çarpı G olarak yazabiliriz. Yani sonuçta cismin kütlesi çarpı öz kütlesi. Cismin öz kütlesi yerine de cismin öz kütlesi çarpı cismin hacmi. Cismin hacmi ise nedir arkadaşlar? V1 artı V2 çarpı G şeklinde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Mesela içi dolu katı A cismi yanda verilen D1, D2 öz kütlesi sıvılar şekildeki bir dengedeymiş. O zaman dengede olduğu için bir kere ne diyeceğiz? <clears throat> Bu cismin öz kütlesinin mutlaka o sıvıların ne olmak zorunda? Arasında bir değerde olmak zorunda. Yani D1 öz kütlesi sıvıda battığı için cismin öz kütlesi, yani A cismin öz kütlesi D1'den nedir? Mutlaka daha büyüktür. Ama D2'ye de tamamen batmadığı için, orada askıda kalamadığı için D2'den de küçüktür. Yani cismin öz kütlesi bunların öz kütleleri arasında bir değerde olacaktır. Yani birinci ifademiz doğrudur. D2 yoğunluklu sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti A cisminin ağırlığına eşittir. Şimdi arkadaşlar burada kaldırma kuvvetini kim uyguluyor? Sadece D1 yoğunluklu sıvı uygulamıyor. Hem D1 yoğunluklu sıvı hem D2 yoğunluklu sıvı ikisi beraber uyguluyor. Dolayısıyla birinci sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti ile ikinci sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetinin toplamı ancak bu cismi ne yapabiliyor? Orada dengeleyebiliyor. Yani büyüklük olarak onun ağırlığını ancak eşit olabiliyor. Dolayısıyla ben burada D2 yoğunluklu sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir diyemem. Çünkü D2 ve D1'in uyguladığı kaldırma kuvvetlerinin toplamı onun ağırlığına eşittir. D1 yoğunluklu sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti A cismin ağırlığına eşit midir? Hayır. Sonuçta ne dedik? İkisinin toplamı ancak o ağırlığa eşit olacak. Dolayısıyla sadece birinci ifademiz doğru olacaktır.
Şimdi arkadaşlar bir cismin havadaki ve sıvıdaki ağırlığından kıyaslarken ne diyeceğiz? Şunu diyeceğiz. Havadayken havanın kaldırma kuvvetini önemsemediğimiz zaman ne olacaktır? Havada ben bu cismin gerçek ağırlığını ölçeceğim. Yani bu cismin yerçekim kuvvetinden dolayı oluşan ağırlığı G kadarsa ben bunu dinamometre ile astığım zaman burada ölçülen değer veya buradaki ip gerilmesi direkt neye eşit olacak? Ağırlığa eşit olacak. Ama ben bunu cismi sıvının içinde ölçtüğüm zaman aşağı doğru ne var? Ağırlığı G var. Ama yukarı doğru da sıvının buna uyguladığı ne var? Bir kaldırma kuvveti var. Bir de ne var yukarı doğru çeken? İp gerilmesi var. Yani dinamometreyi geren kuvvet var. <clears throat> Dolayısıyla denge şartının ağırlığı kim dengeliyor? Ağırlığı dengeleyen burada sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti artı T2'deki ip gerilmesi olacak. Dolayısıyla biz buradaki ip gerilmesini bulurken ne yapacağız? Ağırlık eksi kaldırma kuvveti şeklinde ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yani kaldırma kuvveti ile ipteki gerilmelerin toplamı ne olacaktır? Bu cismin ağırlığını dengelemiş olacaktır. Peki arkadaşlar ip ne yapar? İp her zaman çekme kuvveti uygular. İp ne yapamaz? Asla itemez. Dolayısıyla bu sıvıda mesela sıvının uyguladığı bir kaldırma kuvveti var. Aşağı doğru bu cismin neyi var? Ağırlığı var. Bir de iple bağlamış. Ama ip nereden bağlamış? İp burada alt taraftan bağlamış. Yani dolayısıyla ip de ne yapıyor? Aşağı doğru çekiyor. Dolayısıyla ip gerilmesi artı ağırlık kaldırma kuvveti eşit. Yani burada denge şartını yazarsak toplam sistem dengede olduğu için yukarı kuvvetler aşağı kuvvetler eşit olacağı için yukarı doğru buna etkeden kaldırma kuvveti aşağı doğru olan cismin ağırlığı artı ip gerilmesinin toplamına nedir? Eşittir deriz. Mesela örneğimize bakacak olursak demiş ki bir metal küre şekil 1'deki ölçüde dinamometre 20 Newton'u gösteriyormuş. Demek ki bunu ben havada ölçtüğüm için bu ne demektir? Bu cismin ağırlığı demektir. O zaman demek ki cismin ağırlığı 20 Newton'muş. Peki yarısını suya batırdığım zaman dinamometre 16'yı gösteriyormuş. Normalde cismin ağırlığı ne kadardı? 20 Newton'du. Niye 16'yı gösteriyor? Bunun 4'ünü nereye gitti? 4'ünün ne oldu? O 4 Newton ne yaptı? İşte sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti. Demek ki sıvı buna ne kadar kaldırma kuvveti uygulamış? 4 Newton. Peki sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti de nedir? V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Peki dinamometreyi tamamen suyun içine daldırırsak ne olacak? Yani cismin yarısı batmıştı burada. Hacminin yarısını batırmıştık. Burada ise tamamı battığı için batan hacim iki katına çıktığı için sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti artık ne olacaktır? 2 katına çıkacak. Yani 4 değil artık 8 Newton olacak. Cismin ağırlığı ne? Cismin ağırlığı gene 20 Newton. 20 Newton'un 8 Newton'unu burada sıvı kaldırdığına göre geriye kalan 12 Newton'da ne olacaktır? Dinamometrenin ölçtüğü değer olacaktır. Şekildeki konumdayken yeri değişen suyun ağırlığı 4 Newton'dur. Ne kadar suyun yerini değiştirdi? Sonuçta kaldırma kuvveti neydi? Yer değiştirdiği sıvının ağırlığı kadardı. Dolayısıyla burada şekil ikinci şekilde kaldırma kuvvetimiz 4 Newton olduğu için demek ki burada etkeden yer değiştirdiği sıvının ağırlığı da 4 Newton'dur. Doğrudur. Şekil 3'teki bir tamamen batırılırsa 8 Newton'luk kaldırma kuvveti etkeder. Evet, etkeden kaldırma kuvveti 8 Newton'dur. Cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyüktür. Şimdi cisim tamamen sıvının içine battığında bile ne yapıyor? Kaldırma kuvveti bunun ağırlığını tek başına dengelemiyor. İple beraber dengeliyor. Yani biz buradaki ip olmasaydı, dinamometreye bağlamasaydık ne olacaktı bu cisim? O 20 Newton'u 8 Newton dengelemediği için o cisim kabın tabanına oturacaktı. Tabana oturduğu için oranın yüzeyin tepkisi o dinamometrenin gösterdiği 12 Newton'luk tepki kuvvetini gösterecekti. Yani şu anda bu cisim ne yapmak istiyor? Bu cisim şu anda dibe batmak istiyor. Demek ki cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden nedir? Büyüktür. Yani 3 ifademiz de bizim için doğru olacaktır.
Bu sorumuza bakacak olursak eşit bölmeli K cismi su dolu aynı kapta 3 farklı şekilde dengelenmiş. Dinamometre 40'ı, şekil 2'de 50'yi göstermiş, şekil 3'te neyi gösterir diyor. Şimdi arkadaşlar bu cismin ağırlığına G desek. Sonuçta cismimiz aynı cisim. Burada da ağırlığımız G. Burada da aynı cisim G. Burada da G. Sonuçta aynı cismi bağlamışız. Peki burada ne var? Sıvının içinde olduğu için sıvının buna uyguladığı bir kaldırma kuvveti var. Ve kaldırma kuvveti neyle alakalı arkadaşlar? Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Yani cismin sıvıya batan hacmiyle alakalı. Bakıyorum cismin 1, 2, 3, 4 bölmesi de sıvıya batmış. Yani ben batan hacmini 4V olarak alırsam kaldırma kuvvetini ben burada 4F diyeyim. Burada ise sıvıya batan hacmi ne kadar? 1, 2, 3 bölmesi. 3 bölme olduğu için burada kaldırma kuvveti 3F'tir. Burada sıvıya batan hacim 1 bölme olduğu için sıvının burada uyguladığı kaldırma kuvveti ise ne olacaktır arkadaşlar? 1F olacaktır. Peki birinci şekle bakarsak sistem dengede. Denge şartı ne? Aşağı kuvvetlerin toplamı yukarı kuvvetlerin toplamına ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Aşağı doğru ne var? Cismin ağırlığı G var. Yukarı doğru ne var? 4F'lik kaldırma kuvveti var. Artı bir de geri kalan kısmında dinamometre taşımış. Yani 40 Newton'da dinamometrenin gösterdiği değer. Yani bu ipteki gerilme kuvvetimiz olacak. İkinci şekle baktık. <coughs> Yine aynı cisim var. Yine aynı G ağırlığım var. Bunu dengeleyen yukarıya doğru ne var? 3F'lik kaldırma kuvveti var. Artı dinamometrenin gösterdiği değer. Yani bu ipteki gerilme. Ne kadar? 50 Newton. Bu iki denklemden 3F'i buraya, 40'ı da buraya atarsam F'i ne olarak bulurum? F'i ben buradan 10 Newton olarak bulabilirim. F'i 10 bulduysam herhangi bir denklemde yerine yazarak G ağırlığını hesaplayabilirim. Mesela F yerine ben burada 10 yazarsam 30 artı 50'den ağırlığımız ne çıkacaktır? 80 Newton çıkacaktır. Üçüncü şekle geldik. Cismimizin ağırlığı 80 Newton. Sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti 1F, yani 1F'imiz de neye eşitti? 10 Newton eşitti. O zaman 80 Newton'un 10 Newton'u ancak sıvı kaldırıyorsa geriye kalan da kim dengeleyecektir? Buradaki ip gerilmesi dengeleyecektir. Dolayısıyla bizim ip gerilmesi yani dinamometrenin gösterdiği değerde burada kaç Newton olacaktır? 70 Newton olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir A cismi iple şekildeki gibi dengelenmiş. Şimdi ipte bir gerilme olsun. İpte bir gerilme varsa bu cismin aşağı doğru neyi var? Ağırlığı var. Bunu yukarı doğru çeken ne var? İp var. İp her zaman çekme kuvveti uyguluyor. Bir de bunu yukarı doğru etkilenen ne var? Sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti var. Demek ki kaldırma kuvveti şu anda ağırlıktan ne? Küçük. Çünkü kaldırma kuvveti artı ip beraber ancak o ağırlığı ne yapabiliyor? Dengeleyebiliyor. O zaman ben bu ipi kesersem ne olacak? Kaldırma kuvveti G'yi şu anda tek başına dengelemediği için cisim aşağı doğru batmaya başlayacak. Peki aşağı doğru batmaya başladıkça kaldırma kuvveti ne yapacak? Giderek artacak. Çünkü kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Cisim sıvıya daha çok girdikçe, batan hacmi arttıkça bunu etkilen kaldırma kuvveti de artacak. Kaldırma kuvveti artacak da sonuçta ağırlıktan başlangıçta ne kadar küçüktü biliyor muyuz? Mesela ben bunun ağırlığını atıyorum 50 Newton dedim. İp gerilmesi kaç? Bilmiyorum başlangıçta. İp gerilmesi 10 Newton'da olabilir, 5 Newton'da olabilir, 1 Newton'da olabilir, 40 Newton'da olabilir. Belli bir değer yok. Kaldırma kuvvetinin değerini biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani o 50 Newton'luk ağırlığını ne kadarını dengeledi? Belki 40'ını dengeledi, onu ipe kaldı. Belki tam tersi kaldırma kuvveti onu dengeledi, 40'ı ipteydi.
O zaman kestiğim zaman bu cisim batmaya başladıkça kaldırma kuvvetinin değeri artacak. Artacak da işte o ip gerilmesi kadar arttığı zaman ağırlığı tek başına dengeleyebilir. O zaman bu cisim ne yapabilir? Bu cisim birazcık daha batsa, yani ip gerilmesi çok küçük bir değerse, kaldırma kuvveti çok hafiften arttığı zaman, yani cismin birazcık battığı zaman kaldırma kuvveti direkt ağırlığı eşitleyebiliyorsa ne yapabilir? Burada yüzebilir. Yani cismin özkütlesi sıvıdan küçük olabilir. Veya nereden biliyoruz? Belki askıda kalabilir. Yani o tamamen o üstteki hacmin tamam battığı zaman ancak kaldırma kuvvetinin artışı ağırlığı dengeliyor olabilir. Belki de cismin tamam bassa bile o kaldırma kuvvetindeki artış başlangıçtaki ip gerilmesini ne yapamayacak? Dengeleyemeyecek. Yani ip gerilmesi kadar artış gösteremeyecek. Dolayısıyla cisim ne yapmış olabilir? Dibe de batmış olabilir. Yani ben bu cismin yüzmek mi istiyor, askıda mı kalmak istiyor, dibe mi batmak istiyor? Kesin bir yargıda bulunma şansım nedir arkadaşlar? Yoktur. Peki arkadaşlar mesela şöyle bir cisim sıvının içinde dururken ne olacaktır? Sıvı buna bir kaldırma kuvveti uygulayacak. O kaldırma kuvveti o cismin ne yapıyor? Ağırlığını dengelemiş olacak. Yani burada cisme etkeden kaldırma kuvvetiyle ağırlık büyüklük olarak eşittir. Tabii ki yön olarak nedir? Vektörel baktığımız zaman zıt yönlüdür. Yani kaldırma kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığına eşittir. Sen o cismin üzerine başka bir cisim daha yapıştırırsan veya başka bir cisim daha koyarsan, şimdi ne olacak? Sisteme etkeden toplam kaldırma kuvveti, yani batan hacimden dolayı oluşan toplam kaldırma kuvveti burada kimi dengelemiş olacak? A cisminin ağırlığıyla B cisminin ağırlığını dengeleyecektir. Yani kaldırma kuvveti ne olmuş olacaktır? Cisimler üst üste koyarsak, mesela sen bir kayık olduğunu düşün. Kayığın içine ne yaptın? Sen bindin, işte arkadaşın bindi, başka biri daha bindi. O zaman şu anda denizde burada veya havuzda yüzerken ne oluyor? Şimdi sıvının uyguladığı, o suyun uyguladığı kaldırma kuvveti kime, neye eşit oluyor? Kayığın ağırlığı artı içindeki cisimlerin hepsinin ağırlığı ne olacaktır? Toplamı olacaktır. Yani sisteme etkilenen toplam kaldırma kuvveti hepsinin ağırlıkları toplamına nedir arkadaşlar? Eşittir. Peki bu nerede işimize yarayacak? Bu şurada işimize yarayacak. Arkadaşlar bize bir kaptaki sıvı yüksekliği soruluyorsa, yani şu sıvı yüksekliğine H dersin. Şimdi şöyle düşünün. Bir tane kabımız olsun. Kabın içinde bir sıvı var. Sıvının belli bir yüksekliği var. Sen parmağını veya bir cismi o sıvıya batırdığın zaman ne olacaktır? O sıvının içinde bir yer kaplayacak. Bir yer kapladığı için sıvıyı ne yapacak? Sıvıyı yükseltecek. İşte o zaman sıvı ne kadar yükselecek? Yani kaptaki sıvının yüksekliği ne kadar artacağı neyle alakalıdır? O cismin sıvıya batan hacmiyle alakalıdır. Yani şunu diyebilirim. O zaman cismin ne kadar fazla hacmi sıvıya batıyorsa o kadar çok yer kapladığı için su seviyesini o kadar, sıvı seviyesi o kadar ne yapacaktır? Yükselecektir. Dolayısıyla kaptaki sıvı yüksekliği H cismin batan hacmiyle orantılıdır. Peki kaldırma kuvvetinin formülü neydi? Kaldırma kuvvetinin formülü de V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Dolayısıyla batan hacmin artması demek ne demektir aslında? Buna etkeden kaldırma kuvvetinin giderek artması demektir. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Kaldırma kuvveti artıyorsa şöyle bir mantık kuracağım. Diyeceğim ki sistemdeki kaldırma kuvveti artıyorsa demek ki sistemde sıvıya batan hacim artıyor. Batan hacim artıyorsa kapladığı yer fazlalaştığı için sıvı yüksekliği H ne yapacaktır? Artacaktır.
Tam tersi kaldırma kuvveti azalıyorsa demek ki toplam batan hacimde bir azalma var. Batan hacim azaldıkça sıvı seviyesi ne yapacak? Azalacak. H azalacaktır. Yani kaptaki sıvı yüksekliği H'ın nasıl değiştiğini soruyorsa sen şuna bakacaksın. Sisteme etkeden toplam kaldırma kuvveti. Ama dikkat et, toplam o kabın içindeki toplam kaldırma kuvveti arttı mı azaldı mı değişmedi. Ona göre yorumlayacağız. Artıyorsa batan hacim artmıştır. O zaman kaldırma kuvveti artmıştır. H artmıştır. Kaldırma kuvveti azalmışsa batan hacim azalmıştır. O zaman sıvı yüksekliği azalmıştır. Kaldırma kuvveti değişmiyorsa batan hacim aynı kalmıştır. Dolayısıyla sıvı yüksekliği H da aynı kalacaktır diyebiliriz. Mesela şöyle düşünün. Birinci şekilde bir kabımız var. Kabın içinde tahta ve demir yüzüyor. Tahta ve demir yüzerken kaptaki sıvı yüksekliği H1 olsun. H1 H dedik. Diyorum ki tahtayı alıp kabın içinden sıvıyı atarsam ne olur? Şimdi neye bakacağız? Toplam kaldırma kuvvetine bakacağız. H'ın nasıl değiştiğini bulmak için. Şimdi kaldırma kuvveti başlangıçta neye eşitti? Kabın ağırlığı artı tahtanın ağırlığı artı demirin ağırlığına eşit. Sonuçta hepsi ne yapıyor orada? Yüzüyor. Şu anda sisteme etkeden kaldırma kuvveti bu durumda ne kadardı? İşte tahtanın ağırlığı artı demir bilyenin ağırlığı artı varsa o dışındaki kabın ağırlığına eşit. Peki suya attım tahtayı. Tahta ne yaptı suda? Gene yüzdü. Şimdi şu ikinci şekilde <clears throat> pardon. İkinci şekildeki toplam kaldırma kuvvetine bakın desem. Şimdi ikinci şekildeki kaldırma kuvveti kimi kaldırıyor? Yani kimi dengelemiş durumda? Bir, kabın ağırlığını dengeliyor. Kap yine orada yüzüyor. İçinde demir de yüzdüğü için o zaman demirin ağırlığını da dengeliyor. Tahta da yüzüyor sonuçta. O zaman tahtaya etkilenen kaldırma kuvveti de tahtanın ağırlığını dengeliyor. Yani sisteme etkilenen toplam kaldırma kuvveti birinci durumda nedir? Aynıdır. O zaman birinci kapla ikinci kaptaki toplam kaldırma kuvveti aynı olduğu için ne diyeceğiz arkadaşlar? O zaman demek ki toplam batan hacim aynı. Toplam batan hacim aynıysa demek ki kaptaki sıvı yüksekliği H nedir? Aynıdır. Yani buradaki sıvı yüksekliğine H2 dersek H1 ile H2 birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Peki demiri kabının içinden işte kaptan sıvıya attığımızı düşün. Şimdi demirin özkütlesi sıvıdan ne? Büyük. Büyük olduğu için ne yapacak? Demir dibe batacak. Peki üçüncü kaba etki eden toplam kaldırma kuvveti nedir desem? Ne dersiniz arkadaşlar? Sıvı ne yapıyor? Ne kadar kaldırma kuvveti uyguluyor? 1. Kabın ağırlığı kadar kaldırma kuvveti uyguluyor. Çünkü kap hala o sıvının üzerinde yüzmekte. Artı içinde tahta da kapla beraber yüzdüğü için tahtanın ağırlığı kadar da bir kaldırma kuvveti uyguluyor. Demire de aslında bir kaldırma kuvveti uyguluyor. Ama demir dibe batmış. Yani yüzeyin de tepkisiyle beraber ancak kaldırabilmiş. Yani artı demire etkilenen kaldırma kuvveti artık ağırlığı kadar değil. Ağırlığından daha az. Ama başlangıçta bir ve ikinci şekilde ise neydi? Tahta, kap artı demirin üçünün ağırlığı toplamıydı. Şimdi ne oldu? Tahta ve kap aynı tamam ama demire etkilenen kaldırma kuvveti ağırlığından daha az şu anda. Dolayısıyla toplam kaldırma kuvveti ne yapmış oldu? Üçüncü kap şekle geçince azaldı. Buradaki sıvı yüksekliğine ben H3 diyeyim. O zaman ne olacak? Toplam kaldırma kuvveti azalıyorsa ne diyeceğiz arkadaşlar? Kaldırma kuvveti azalmışsa batan hacim azalmıştır. Batan hacim azalmışsa demek ki kaptaki sıvı yüksekliği H ne yapmıştır? Azalmıştır. Yani üçüncü kaptaki sıvı yüksekliğimiz H ne olacak? Diğerlerine göre daha düşük olacaktır.
Mesela arkadaşlar K cismi burada ne yapıyor? Yüzüyor. Kaç bölmesi batmış? 2 bölmesi batmış. Hatta nasıl yüzüyor? Yarı yarıya yüzüyor. Yani hacminin yarısı içeride, yarısı dışarıda kalmış. Demek ki bu o zaman K'nın öz kütlesi bir kere sıvıdan nedir? Küçüktür. Hatta ne kadar küçüktür? Yarısı kadardır da diyebiliriz. Peki K'ya etkeden bir kaldırma kuvveti var. Ne kadar? Batan hacim işte 2 bölme olduğu için 2V çarpı D sıvılık. Yani bunda 2F'lik bir kaldırma kuvveti uygulasın. Kaldırma kuvveti ne yapıyor? K'nın ağırlığını dengeliyor. Tuttum K'nın üzerine L'yi koydum. Şimdi ne oldu batan hacim? Batan hacim 4 bölmeye çıktı. Yani buna etkilenen kaldırma kuvveti artık 2F değil 4F. Peki bu kimi kaldırıyor şu anda? K'nın ağırlığı artı L'nin ağırlığını kaldırıyor. Ben birinci şekilde zaten K'nın ağırlığının 2F eşit olduğunu biliyordum. Demek ki ben burada L'nin ağırlığı da nedir diyeyim? 2F'tir diyebilirim. Yani K'nın ağırlığıyla L'nin ağırlığı yani kütleleri nedir birbirine eşittir. Ancak şimdi K o sıvıda yüzüyor. Ama L'nin acaba şu anda K'nın üzerinde durarak şekilde yüzüyor. L'yi ben direkt alıp kapta sıvının içine attım mı? Atmadım. Yani acaba L tek başına sıvıya attığım zaman yüzecek miydi, batacak mıydı, çıkacak mıydı? Kesin bir yargıda bulamam. Yani L'nin öz kütlesi hakkında burada ne yapamam? Bir şey diyemem. Ha mesela ağırlıkları eşit ama hacmini de bilmiyorum. Hacmi bilmediğim için gene oradan da öz kütleyi yorumlayamam. K'nın öz kütlesi sıvıdan küçüktür. Evet, çünkü yüzüyor. K'nın ağırlığı L'nin ağırlığından büyüktür. Hayır, ağırlıkları eşittir. L K'nın üzerine konulduğunda yeri değişen sıvının ağırlığı K'nın ağırlığına eşit büyüklüktedir. Şimdi L'yi üzerine koyduğum zaman ne kadar sıvının yerini değiştirdi? Kendi ağırlığı kadar. Kendi ağırlığı da zaten K'nın ağırlığına eşit midir? Evet, K'nın ağırlığına eşit olduğu için o zaman yer değiştirdiği sıvı aslında kendi ağırlığına eşittir. Kendi ağırlığı da K'nın ağırlığına eşit olduğu için dolayısıyla K'nın ağırlığı kadardır da diyebiliriz. Yani 3 ifade de bizim için doğru.